Merhaba arkadaşlar, bu bölümümüzde aktif bilgi toplama işlemlerinden ve aşamalarından bahsedeceğiz. Aktif bilgi toplamada pasif bilgi toplamadan farklı olarak sızılmak istenen ağlara ya da sızılmak istenen makineye ya da farklı cihazlara karşı burada direkt paket işlemleri, paket alışverişiyle işlemler uygulanır ve aktif bilgi toplama aşamaları başlamış olur. Yani burada sızılmak istenen ya da e, belli bir makine ya da belli bir network varsa bu hedef hakkında direkt paket alışverişleriyle bilgi toplama aşamaları bizim aktif bilgi toplama kısmımızı oluşturuyor. Burada çeşitli A R P sorguları, yani M A C, e, M A C paketlerini öğrenmek için çeşitli A R P sorguları, e, bunun dışında NetBIOS sorguları ile makine bilgilerini öğrenip port ve servis taramaları yaparak açık port ve servisleri varsa şayet burada bize aktif bilgi toplama aşamalarında listelememizi sağlıyor. Şayet açık servis ya da port varsa bunların zafiyetli olanları Kali Linux üzerinde listelenip eğer e, sızılması istenen e, makineler varsa bunlar hakkında bize bilgi verip bunların da daha sonraki zafiyetlerinden yararlanarak e, burada sızma işlemleri e, gerçekleşir ve şayet sızılırsa shell ekranı alınır, karşı makineye sızılır ve burada işlemler gerçekleşmiş olur. Dediğim gibi pasif bilgi toplamadan ziyade pasif bilgi toplama aşamalarında herhangi bir siteden ya da herhangi sorgulama işlemleri yaparak bazı D N S'leri, işte bazı domain adlarını, bazı e, network biliniyorsa networklerle alakalı belli başlı sorgular yapabiliyorduk. E, ama burada direkt paketler gönderilerek karşı tarafla e, çeşitli port ve servis taramalarını öğrenip aktif bilgi toplama işlemleri yapıyoruz. İşte burada NetDiscover dediğimiz ve A R P sorguları yaptığımız işlemler, NetBIOS e, makineyle makine, e, NetBIOS sorgulamaları yaparak makine bilgilerini öğrenmek. Bunların dışında e, Nmap dediğimiz e, aracı kullanarak Nmap aracıyla çok çeşitli sorgulamalar, işte işletim sistemi öğrenmesi, bunun dışında çeşitli servis port taramaları, e, belli başlı sadece belli başlı T C P U D P taramaları, belli başlı sadece özel port taramaları vesaire yaptırabiliriz. Yani burada da aktif bilgi e, toplama aşamalarının, yani sızılmak istenen sistemlere karşı belli başlı aşamaların yine aynı şekilde ön hazırlık ve bilgi toplama aşamalarını aktif olarak e, yapmış oluyorsunuz. Aktif bilgi toplamanın tanımı bu şekilde. Birazdan da e, yavaş yavaş bunların e, NetDiscover, Nmap gibi sorgulama çeşitleriyle Kali Linux üzerinde diğer makinelerimize sızmak için aktif bilgi toplama aşamalarını kullanalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.